dertlisin ama o her çetin Kavgayı sen başlattın iki çift lafı hak ettin Candanla hukukunuz yıllara dayanmaz mı? Candan ne be şuursuz asker arkadaşın mı? Esnafa bir kulaklar Yener beyaz şov yeter Atışmanız yüzünden kaç gündür kes işler Pişmanım de Biz. Biz. Ulan İstanbul'u mu çekiyorsunuz? Sen çok yanlış gelmişsin Otobüse bin Beykoz'a git Hangi otobüs? Şuradan 500T'ye bin İkinci köprüden direkt git Geri adım atmazsan bütün mahalle gelir Kanal D binasını gürgür gürgür Şu dedeye baksana adam dertten yaşlandı Bu eski fotoğrafı boynuna hep günahı <laughs> fıstık çık çık ah fıstık çık çık ah hadi bana eyvallah. Beyaz dedeye sahip çıkalım.